Merhaba arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi beş on ikinci hafta kadın yarışmacılar performans listesiyle sizlerleyim. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Listemizin son sırasında eksi on üç puanla mavi takımdan Senem yer alıyor. on ikinci sırada yine mavi takımdan eksi puanla Tuğba yer alıyor. on birinci sırada kırmızı takımdan eksi dokuz puanla Meryem yer alıyor. onuncu sırada eksi altı puanla kırmızı takıma yedeklerden dahil olan Elif yer alıyor. dokuzuncu sıraya geldiğimizde dört puanla kırmızı takımdan Yağmur'u görüyoruz. sekizinci sırada yine kırmızı takımın bir diğer yeni yarışmacısı sıfır puanla Aycan yer alıyor. yedinci sırada yine kırmızı takımdan sıfır puanla Asena yer alıyor. altıncı sıraya geldiğimizde mavi takımdan bir puanla Sevgi'yi görüyoruz. Listenin beşinci sırasında iki puanla Pınar yer alıyor. dördüncü sıraya geldiğimizde iki puanla mavi takımdan Dilşah'ı görüyoruz. Listemizin ilk üç ismine geldiğimizde üç numarada mavi takımdan yirmi üç puanla Ayşe'yi, iki numarada yirmi beş puanla kırmızı takımdan Sema'yı ve bir numarada rakiplerine karşı açık ara bir fark koyarak otuz sekiz puanla mavi takımdan Almeda'yı görüyoruz. Liste geneline baktığımızda on ikinci haftada mavi takımdaki kadın yarışmacıların kırmızı takımdakilere göre performans olarak daha iyi olduğunu görüyoruz. Ayşe sakatlanmasaydı listede kaçıncı sırada olurdu? Birinci sıraya yerleşebilir miydi merak ediyorum. Bir an önce iyileşip oyunlara katılması güzel olur. Almeda'nın performans grafiği oldukça başarılı. Bu şekilde devam ederse ilk üçe kalabilecek bir yarışmacı olduğunu düşünüyorum. Başarılarının devamını dilerim. Listenin son sırasında da Senem'i görüyoruz. Önceki videoda paylaştığımız gibi bu hafta elenen isim Senem olacak. Ve tabloya göre de hakkaniyetli bir eleme olacak. Sizce Ayşe sakatlanmasaydı listede kaçıncı sırada yer alırdı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.